Bu dersimizde, bu eğitim içerisinde, bu bölüm içerisinde anlattığımız konular sizin için yabancı olabilir veya matematik bilginiz e, taze ise ve yeni ise ve matematiği seviyorsanız bu bilgilere çok yabancı değilsiniz. Bu eğitim setinin amacı trigonometrik animasyonlar yapmak için trigonometrinin temelini göstermekti. Bu bölümün amacı, bu chapter'ın amacı buydu. Burada bazı konular size farklı gelmiş olabilir. Bazı konular size yabancı geliyor olabilir. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şudur. İlerleyen konular içerisinde bu anlatılan bölüm içerisinde en çok kullandığımız yapılardan bahsettiğimizi görebilirsiniz. Yoksa temel trigonometri, yani matematiksel olarak trigonometriyi anlatmak ve trigonometri ile ilgili problemleri çözmek için anlattığımız bir bölüm değil. Burada e, bir e, matematik öğrencisinin gelip e, bu eğitim seti içerisindeki te- temel trigonometriyi e, çalıştığında trigonometriyi anlayacak diye bir yapısı yok. Çünkü trigonometri çok geniş bir yapı, çok kavramsal bir yapı. Bu sebeple biz sadece ihtiyacımız olan e, bölümü bu chapter içerisinde anlattık. Bilmeniz gereken temel bazı terimler var. Öncelikle trigonometrinin ne, de, ne demek olduğunu bilmeniz gerekiyor. Trigonometrinin üçgen yapısını incelediğini, üçgenin kenarlarıyla, üç kenarıyla içinde bulunan üç açısının incelendiğini ki dış açılar da dahil olmak üzere incelediğini bilmemiz gerekecek. Açıların içerisinde iki tane ölçümüzün olduğunu bilmemiz gerekecek. Bunlardan radyan ve derecenin nerede kullandığını bilmemiz gerekecek. Öncelikle bir movie clip'e rotation parametresi vermeye çalıştığınızda bu parametreyi açı olarak, yani açı ölçüsünü derece olarak vermeniz gerekecek. Bunun dışında Math sınıfı içerisinde hesaplamanız gereken bir sinüs, kosinüs, tanjant, arc sinüs, arc kosinüs ve arc tanjant gibi hesaplamalar yapıyorsanız açıyla ilgili burada bildireceğiniz e, bölüm radyan olacak. Açı birimi radyan olması gerekir. Bunu karıştırmamak gerekir. Yani Math sınıfına radyan olarak vereceğiz. Çıktının da bize verdiği cevabın da radyan olduğunu bilmemiz lazım arc e, olanlarda. Bunu da tekrar dereceye döndürüp herhangi bir movie clip'in rotation işlemine vermek gibi bir e, mantığın olduğunu bilmemiz gerekecek. Bunun dışında bir sinüsün karşı bölü komşu, kosinüsün komşu bölü e, karşı bölü hipotenüs, kosinüsün komşu bölü hipotenüs, tanjantın da karşı bölü komşu olduğunu bilmek zorunda değilsiniz. Ama hesaplamalar yaparken Math nokta sinüs sin sınıfını kullanmak istemediğinizde, kendiniz manuel işlemler yapmak zorunda kaldığınızda bunu bileceksiniz. Ama bu tip işlemleri Math sınıfı e, zaten yapıyor. Fonksiyonlar var bunun içerisinde. O yüzden sinüs, kosinüs, tanjantın sadece ne olduğunu bilmeniz gerekecek. Ama e, karşı bölü komşu veya komşu bölü karşı gibi bu tip şeyleri bilmek zorunda değilsiniz. Tanjant için de aynı durum geçerli. Sadece sinüs, kosinüs ve tanjant fonksiyonlarının sizden beklediği parametrenin derece olduğunu, flash içerisinde radyan olarak e, ölçü birimi olduğunu bilmemiz lazım. Yani sinüs, kosinüs, tanjantın sizden bir açı ölçüsü beklediğini, arc olanlarının da sizden bir oran beklediğini, kenarların birbirine göre olan oranını beklediğini bilmeniz gerekecek.